İncelikli detaylar sunan göz alıcı tasarım, kolay açılır, duvara sıfır yatak mekanizması ve ürünümüzün altında sandık olarak kullanabilme özelliği mevcuttur. Yüksek oturum konforu sağlamak amacıyla ürünümüzde yay değil, sünger uygulaması kullanılmıştır. Ürünümüzün oturumunda otuz dansite on iki santim kalınlığında sünger ve yedi santim dört gipeli İtalyan elastik taşıyıcı elastik kolan kullanılmıştır. Ürünümüzün sırt yaslanma kısımlarında yirmi sekiz dansite on iki santim standart sünger kullanılmıştır. Ürünümüzün ayak kısımlarında on iki santim yükseklikte plastik ayak kullanılmıştır. Ürünümüzün oturum ölçüsü elli sekiz santim, boyu da iki yüz on beş santim gelmektedir. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.